Raul Jimenez. dört iki üç bir. Claudia. Koşacağım mı?
In my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much.
Hmm.
Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer.
Abi okuyacağım yazdıklarınızı. Vlog'u koymadık evet ya doğru. Ops.
Shoulders, like moving boulders just to get out of the.
İndirelim bunu.
I've had enough, I don't
İndiremedik.
under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build
<laughs> Ya.
that my mind
Abi nasıl bu kadar kusursuz bir pas verebilirsin? Alisson niye çıkıp almaz topu? Bu sefer dedim ki yakına çeker. Çünkü ben yakına vurdum, gol attım.
I fear
Riske girdi ama tuttu riski.
up until I can't hear, that my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper.
Rashford. Defans. Rize oğlum. Uzaya gönder topu Rize. Uzun ara pasları keserken adama doğru ko- koşma. Kendi kalene doğru dümdüz koş. Ben öyle çözmüştüm oynadığımda. Refleks olarak insan adama doğru koşuyor. Adama doğru koşma. Dümdüz kendi kalene doğru koş, yakalayacaksın. Alacaksın topu. dört bir iki bir iki oynuyor. İki tane plaseli oyuncusu var.
Giving up, oh God, no luck. Everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep, don't give a fuck. Can't stop, unplug, feeling overwhelmed, I think I've had enough. Uh, gotta find a
De Jong'u gelmedi mesela şimdi.
someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it. I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me.
Fede Valverde.
Psychosis if I keep moping. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I
Biliyordum ya. Geri adım atmamam lazım Rize'yle.
can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little.
Offside olmasın. Yukarıdaki olsun.
Like the end's in sight for me.
Yes.
Really real anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough.
Çık. Çık.
Like the end's in sight for me, but let's be really real, anxiety can foggy all this stuff.
Opena tutmak için tavsiye var mı? G G script. Evladım, çocuğum, dört bir iki bir iki oynuyorsun. Kanatların boş yavrucuğum. Kopyala yapıştır olmuyor zaten ya. Yaz bir şey olmaz. Samço hoş geldin. on iki buçuk üst inş. Sempre Barça. Yani sağlam gitmedik ama yavaş yavaş bir şekilde ona geldik çift taneye. Buradan sonrasına bakacağız. Aa, onun da arabası vardı, unuttuk. Oo, çok kötü oynadım burayı. Ah, ah kötü başladık. Bomboş. Bağla onu Rashford. Bağla onu. Güzel. Hmm. Bravo Valverde. Abi Wirtz'in pası çok iş yapıyor ya. Biraz da fazla önde kaldı ama. Çok iyisin be Wirtz. Tek ara pasını çözüyoruz ya. Abi o pas ne? Camavinga vurman lazım. Bravo. Öyle bir üçgen üçgen var ya oyunda. Hayır. Out.
Aa, yerden sert şutun niye var Cubal? Süper be. Çok kritik gol var ya. Topları vermeyelim hemen. Çok yakın oynuyor ya. <laughs> Weird. Suyumu doldurup geliyorum. Napoleon falan oynuyor. Camavinga'yı vermesi lazım. Abi çok güzel dönüyorlar be. Baksana Gold Messi ya. Muhtemelen bir booster'la oynuyoruz arkadaşlar ya.
Gelme Kunde. Yorum muydu Kunde miydi? Gelme abi ya. Gelme ya. Abi çektim kaleci, inanılmaz. Şu şuta bak ya. <laughs> Ya Pina ya. Bak nasıl çekiyorum bak. Bayağı çekmişim hem de, ne yapayım abi daha. Adam gitmiş. Sağ kolunu açacağına sol kolunu açmış ya. Ulan Alisson. Ulan açsana sağ kolunu evladım. Rashford Wirtz ortaklığı. İlk penaltı sol üst plase. Please mi? Tamam. Ortaya vur demişti birisi ya. Keşke dinleseydim ya. Kim demişti ortaya vurdu? Ah. İki tane taraf var. Sol üstte vuracak, tamam abi. Hay anın. Son penaltı orta, tamam. Şöyle yapayım bir de. Ya senin var ya. <laughs> Abi bir insan nasıl penaltılarda sinir bozucu olabilir ya? Ya senin... Bak yemin ediyorum ortada kalacaktım. İmdat.
<laughs> Ortaya mı vuracak, sağ üstte mi vuracak? Sol üstte vuracak bu sefer. <laughs> Oh be. İğrenç ya, iğrenç, iğrenç herif. Sen tabii ki soracaksın. Nereden bileceksin yani?
Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood,
Vermeliydim be.
one step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take 'em. I try to pick one thought, have some concentration.
Rize. Rize ayak koy be oğlum. Çok zor değil ya.
I try to do this every day, call it Wake up, today's gonna be a good day.
Koşar mı?
Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo. I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing though. I always gotta fight and hide from
Florian Wirtz.
thoughts are poison, they rot. Uh, head full of flies, so here come the clouds. Uh, they'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Uh, yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. Afloat, you grow, you show yourself a foundation.
Yes.
All the shit that causes temptation. I know that I like to do it 'cause the sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good
Kick off. Berenguer iki maçtır karşımıza geliyor ve çok etkili. seksen beş rating. Yapay zeka yetmedi ki. Nasıl açılıyor bu kadar merkezimiz hiç anlamıyorum ya. Sağ orta sağ adam. Run oğlum run. İyi top. Yes be. Labal. Aramayız inşallah bu pozisyonu. Dağıldı adam. İyi top. Verirsin. Offside yok mu? Ah geçmiyor ki.
Camavinga niye bu kadar kararsızsın evladım? Gitsene işte. <laughs> Abi ben hayatımda bu kadar zorlandığımı bile hatırlamıyorum ya. Jakobs niye yok? Yedek. E tamam, ideale yakın işte. Jakobs oynardı normalde. Gerisi ideal abi. Ne oynayacak başka? dört iki üç bir. Uyumayın. Hadi uyumayın, uyumayın, uyumayın. Biraz daha oyun kurmam lazım. Çok basit basit hatalar yaptım. Messi! Hadi Messi, hadi Messi, hadi Messi. Düşme. <laughs> Hayır ya. Keşke tackle'a basmasaydım. Nereye atlayayım chat?
Sal beni, sal lütfen sal. Switch ver. Böyle şeyler düşüneceğiniz. Sonunda yedi. Çok problem değil ya. Bunlar Dimarco falan seviyorlar. Alisson ne yapıyorsun ya? Wirtz'ten bir tane pas alamadım ya. Kanka. Yani Allah'ım ya Rabbim. Oraya kadar çıktım madem. Niye bir şey yapmıyorsun ki? Ayağını koysan yemeyeceğiz golü.
Always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it?
Abi bir tanesi geçmedi maç.
Çıkardım sanmam artık ya. Şey attım, Valverde attım. Çok kötü. Tabii ki de oraya atmadım pası ya. Valverde attım. İki tane çıkarken yedik. Anasını sattımın oyunda. Kötü değil adam da. Toksik işte. Aferin. Rank iki güzel bir şey ve seksen dört on, seksen üç on, seksen beş beş, seksen altı dört. Güzel veriyor yine ya. Putellas alacaktık işte. beş yüz K'mız garantiydi. Olsun. Kadromuzu biraz güçlendiririz bahaneyle. seksen dört üç Totu paketiyle başlayalım bakalım. Walkout atmadı. İşte buradan Putellas gelecekti. O bizi çok rahatlatacaktı. Bu arada Wirtz bence bizi taşıyan oyuncu oldu yani. seksen altı dört. Hadi güzel bir şey at be. Para lazım. Walkout ama zaten garanti walkout gelmesi. Meo, Arjantin, McAllister mı? City galiba arkası. Tam göremedim ama. Rodri'ymiş. Kaan on ikide oynayacak. Ödüllerden vesaire ama olsun bakalım, deneyelim şansımız. seksen beş beş. Walkout. Promo atması lazım abi. Kaleci maleci atıyor hala baksana. Kobel. Arkası da Dortmund mu lan onun? Yanlış mı gördüm? Yok, double değil ki. Oo, bir dakika. Bir dakika. seksen beş kaç açtım ben? P bu ne? İğrenç. Çok kötü ya. seksen dört on. Saliba'ya benzettim ama. Konate arkası Saliba mı yoksa? Bakalım. Arkası Arsenal çünkü. Yok. Saka. Dembele inşallah ama zor ya. Pavlidis falan filan. Scream iki garantili paket. <laughs> Hayır. Hayır. İnanılmaz kötü açtık ya. Takımı gram ileri götüremedim ya. Frances kim abi? Evet, beş yüz K alacaktım tek maçta, çok doğru bir yorum. Yani kaybetmeyi hak ettik zaten de. Yine de olabilirdi abi, sanki her kaybetmeyi hak ettiğimiz maçı kaybedecek miyiz? Veya seksen üç on. Hadi oğlum şaşırt bizi be.
Rice arkası Lyon'dan geliyor birisi. Katoto'dur kesin yani. Kim gelecek? <laughs> Daha daha kötüsüymüş. Endler. Güzeldi. Ben her şeye rağmen keyif aldığım verileri çok seviyorum. Bundan da keyif aldım, yalan yok. Güzel bir oyun tarzı. Biraz dediğim gibi oyunu boz, böyle boşlamıştım. Çok iyi oynamıyordum. Bugün iyi oynadık. Yenemediğimiz adamları yendik. Daha da iyi oynarız. Daha konsantre oynayacağım çünkü artık. Siz de keyif aldıysanız bana yeterli abi. İstediği kadar kötü açsın. Ben yine takımımı güçlendiririm bir şekilde.